Arkadaşlar bizim tabletinden iki şeyimiz vardı, ödülümüz. Onları açacağız sizlerle birlikte. Ödülümüzü alalım hemen. Gel. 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 Şimdi hemen öbür ödüle geçelim. Evet. Hadi. Yap yap yap. Oo! Bu mu? Tamam anladık. Hemen öbürüne de geçelim. Lan. Ha. Başladık. Evet. Aha. Aa, bu açıldı. Hayır. Neden? Bu açılacak gibi bugün. Evet, hemen bunu da açalım. Lan. Çıktı mı bir tane? Yes, tamamlandı. İşte bu. İşte bu. Ödüllerimizi alalım. Çıkalım. Karakter ve şimdi buraya girelim. Bunu alalım. Bunu seçelim. Çok güzel oluyormuş. Keşke bu benim olsa. <laughs> Oynayalım bakalım. Bakalım kimlere yeneceğiz. Hadi hadi gelen gelsin, hadi bakın. Hiç maç kaybetmemişim. <laughs>
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor.
Yo, ben aslında o kadar tecrübeli değilim.
Top yükseklik kazandı. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Orta yuvarlayan, rakip yarı alanına bakan dilime bir kafa ve gol! Oyuncu dondu.
Arkadaşlar ben anlatmıyorum çünkü güzel mi?
Direğe çarp, bu gole şapka çıkar. İyi vurursa gol olur. Müthiş karşıladı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Topu kendi direğine çarptırıyor.
Oy, kafaya gel.
İyi kurtardı.
Kafadan vurduk.
Kendi ceza alanına yakın oynuyor, hiç riske girmiyor.
Hayır.
Gol!
Sub-Zero misali buzlandı. Maçı yarıladı.
Lan!
Maç şimdi 3-1. Havadan vurdu.
Ben dedim ben tecrübeli değilim.
Yok böyle bir gol.
<laughs> Tecrübeli değilim derken gol attım.
Her şey henüz bitmedi.
Tamam o zaman bundan sonra konuşacağım ben.
O kadar kolay değil dedi. Fark bir.
Konuşurken gol atıyorum çünkü.
Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Ceza sahasına doğru çivi gibi çaktı.
Gol! Aa, evet cidden konuşurken gol atıyorum işte.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Gol mü?
Şu an bunun bir özel gücü var, o kullanacak.
Hayır. Hayır, direkten döndü.
O kullandıktan sonra kullanacağım.
Kafa vuruşu geldi. Güzel çıkardı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Allah ne verdiyse savunuyor. Topu direğin dibine doğru, top ağlarla buluştu.
Yes!
Bu anlarda bir gol, tribünlerde deprem etkisi, akıl dolu bir vuruş.
Ha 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 ha. Ne oldu? Ne oldu sessiz?
Rakibinin altından gol peşinde. Artık son düdük bekleniyor.
Şşş. Adam olacağım.
Kafasıyla büyük kafası, hakem maçı bitirdi.
Adam olacaksınız oğlum.
Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi.
Aha bire yükseliyoruz. <laughs> Bu arada arkadaşlar ben kafa topu yükleyeni çok oynamıyorum yani. Az reklamı atlayalım. Hemen geri. Aa, atladık hemen. Şansa bak. Daha 4 dakika olmuş. Bir daha oynayalım. Kolaydı. Bunu şimdi alalım. Aha nadir paket. Kapa. Arkadaşlar ben ekranı kapadım. Güzel mi geldi? Hadi ya bir 15 bu kadar uzun sürmüştür ya da bitti mi? Aha. Ha, Muhammed Salah'ı almışız. <laughs> Ödüllerimizi aldık. Bundan sonra tamam. Güzelmiş. Tamam ben şöyle şuradan çıkayım. Ram para pa pa pa. Kafa topun şeyini söylüyorum. Şimdi değil. <laughs> Nasıl çıkıyor? Birden ismini söyleyiverdim. Müsmesna. Selena'yı eskiden izleyenler var mıydı? Orada Müsmesna diye temizlikçi vardı. Onun şarkısı aklıma geldi. Ah be kara günler.
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Arkadaşlar oyunu parkur bitirme altı.
Başlama vuruşuyla maç başlıyor.
Oha. Oh.
İlk gol geldi.
Oy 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 oy. Lan!
Şanssız direkten sekiyor. Yerden yuvarladı. Gol! Top ağlarla buluştu.
Adam lan.
Mükemmel bir gol.
Adam lan böyle gol atarlar. Hadi daha ne yapıyor?
Top kafasında, rakip kendi kalesine attı ve top alev aldı. Maç 2-2. Oyuncu buz kesti.
Tamam biz öyle oynuyorum.
Mükemmel bir gol.
Ne oldu la?
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Direğe çarptı.
Bir tasarrufunu yapacağız tabii ki.
Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor.
Tamam gol olmaz.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Gol!
Gol, gol, gol!
Allah siz.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Alta doğru vurdu.
O da vurdu.
Ve top ağlarda.
He alta doğru vurdum. Var mı?
Güzel bir kafa vuruşu.
Haytam adamım.
Kapanmayacak bir bu golü adeta rakibine hediye etti. Maçı neredeyse koparttı. Top direği yaladı.
Bak şu an ben net aldım bu arada.
Kafasıyla vurdu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Direkten döndü. Vurdu ve gol! Büyük kafa kullandı. Yerden gol peşinde.
Gol.
Çivi gibi çaktı.
Bitti. Finish.
Ceza sahasına doğru. Adeta gole kalesini kapattı.
Ne oldu lan orada?
Mükemmel savunma.
Ha. Lululululululu.
Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı.
Ha kardeşim çalsın.
Son gol, gol, gol.
Lulululu.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Artık daha ne yaptı? Bir şey yapmayacağım ki.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Onun için atabilirsin onu.
Ve son düdük.
Orada bile bana geliyor. Böyle
Garip oyuncu bugün günündeydi.
Az kostüm.
Golleri
Arkadaşlar bu paketi açıp bitireceğim. Yoksa video çok uzun oluyor. Ha, hadi bakalım. Şöyle hemen seçeyim. Buradan görüyorsunuz zaten gelenleri. Ödüllerimizi aldık. Bitirelim o zaman videoyu burada. Hadi görüşürüz.